Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Life World oynayacağız. Hemen girelim. Açılsın, bekleyelim. Benimki birazcık yavaş açılıyor nedense. Evet arkadaşlar. Burası normal bildiğimiz bir yer işte. Ben böyle kendim satın alıyorum her şeyi. Mesela burayı kendim satın aldım parayla. Yani istediğinizi söyleyebilirsiniz ama yani ben enayi değilim. Ben bilerek veriyorum bu parayı. Evet, burası böyle. Bu kutuların arkasında birer tuğla var. Şu kutunun arkasında da var. Ve burası açılıyor. Burada bir elmas oluyor. Ben onu aldım. Sonra bir tane rastgele bir tuğlaya tıklayınca tekrar kapanıyor. Burada yine para çekmek için. Burada fotoğraf çekiliyoruz. Sonra burada sular var. Evet. Burada çok tatlı oyuncaklar var. Bu makineden çıkıyor. Çok tatlılar. Ve bunları geri çöpe atınca top doluyor o yerin içi tekrar. Hemen bir tane daha atalım. Hmm, bu tatlı. Evet arkadaşlar, burası böyle. Çıkalım buradan. Diğer yerleri gezdiriyor. Hemen gezelim. Burada bir tane okul satın aldım. Keşke almasaydım dedim ama yani almış bulunduk bir kere. Ama içinden yine değerli bir elmas çıktı bunda. Hem burada dolaplar var. Burada bir tane bilgisayar var ve bununla resim çizebiliyoruz. Toca Boca yazıyor. Evet, bu açıp kapattığım dolapların yerinde bir tane elmas vardı normalde. Ben onu aldım. Burada böyle renkli sular var. Renk değiştiren su da var. Burada tahta var. Evet, tahta silgisi var böyle bir tane. Burayı da silelim. Bir zil var. Cetveller, hesap makinesi, makaslar, böyle dünya şeyi, haritası bir şey. Burada kitaplar falan var. Burada perde var. Perde. <laughs> Burada perde var.
Hemen kaydetmesini bekleyelim. Evet. Ben bir de buradan bir, bir yer satın aldım. Hemen açılmasını bekleyelim. Açıldı burası. Burası çok güzel. Ben burayı çok seviyorum. Yani burada dışarıda, burada ağacın gövdesinde bir kapak var. Burada bir tane hayalci var. Ve buraya bir şeyler attığında donuyor. <laughs> O çok iyi. Üstüne basınca da geri çözülüyor. Burada bir kutu var. Bu kutunun içinde de şöyle bir taç var. Bunu şimdi buradaki adama takacağım ama kızlar da falan çok güzel duruyor. Bunu geri yerine koyalım. Keşke kapağı da kapansa. Ama kalsın şimdilik öyle. Burada kurabiyeler falan var. Ya burayı çok seviyorum. Burada dolapta falan bilmediğim şeyler var. Mesela bir pasta. Ve şöyle küçük lahana gibi şeyler. Burada var. Burada slime var. Bu çekmecenin içinde. Sonra burada böyle kırmızı havlu falan var. Burada bir sürü değişik, bir sürü yani değişik değil de bir sürü şey var ve çok güzel. Burada şişeler var. Aslında bunlar güzelmiş ama biz böyle yapamıyoruz. Evleri bize böyle mobilyalar vermiyorlar. Buradan çıkalım. Burada gizli bir yer yok diye biliyorum. Evet. Şimdi gelelim, gelelim, gelelim evlere. Evet, ben hemen inşa ede tıklayalım. Mesela şuraya bir ev yapalım diyelim. Tüm evleri satın almadım o kadar. Ya bu zaten herkeste olan bir ev. Herkeste var zaten. İçinde dört odası falan var.
Bu da villa gibi bir şey işte. Konak gibi bir şey. Bunu inşa ettim zaten. Az, az sonra içini göstereceğim. Bir de bu var. Bonsai binası. Bir de bu var. Bunu inşa etmedim daha. Bu apartman normalde ama ben bunun tek odasını, iki odasını da şey olarak kullanıyorum. İki daireyi de ev olarak kullanıyorum. Yani evin bir parçasıymış gibi kullanıyorum. Evet, şimdi bizimki zaten inşa edili olduğu için hemen ya böyle ben mobilya paketleri, kıyafet paketleri falan da aldım. Bir dursayım da. Şimdi girelim biz evimize. Bunu yeni aldım aslında. Pazar günü, yok cumartesi günü aldım bu evi. Cumartesi günü akşam almıştım. Yanında bir de mobilya paketi ve şey kıyafet paketi aldım. Kendi mobilyası içinde vardı ama ben farklı bir mobilya daha aldım. Burası üst kat. Önce alt katı gezelim. Hemen biraz da hızlı açılsa keşke. Benimki o kadar hızlı açılmıyor. Hı. Böyle. Bir zil var. Kamera var. Sonra burada televizyon var. Burada oyunlar. Robot süpürge. Hiçbir yere hareket etmiyor. Burası salon. Burada böyle çocukların eşyaları falan. Burada banyo. Burası da misafir odası gibi bir oda. Şimdi yukarı çıkalım. O neydi? Heh, şimdi çıkalım. Çıkalım.
Evet, burada havuz var arkadaşlar. Burada bir çilekli bir içecek var. Hemen burada ateş var. Burası mutfak. Dolapları açıp gösterirsek, bu aşağıdaki dolaplar boş. Oraya konacak bir şey bulamadım. Burada mısır gevrekleri falan. Aslında bunun yerini birazcık bu tarafa doğru alsam daha güzel olur. Heh, bak şimdi daha güzel oldu. Dolap gözüküyor. Ay. Heh, tamam. Ee, bu alt dolapta tencere tava var. Burada bu içecek. Şunu alsam ben şu kızımızı içelim. Ee, geri yerine koyalım bardaklar. Bardaklar çok güzel. Tabaklar falan da öyle. Burası dolabım işte. Burada içecekler var. Burada çikolatalı süt, çilekli süt, sade süt, yumurta, çilek, yaban mersini, pizza, tavuk ve balık var. Burada da ne? Lahana suyu. Lahana suyu galiba. Doğru mu dedim? Evet, burası çocuk odası. Böyle iki adet tulum var. Bunlar mobilya paketinden çıktı. Burada tablet var. Buradakiler saat, şu kenardakiler. Bu kıyafetler çok tatlı. Burada erkekli kızın kıyafetleri falan var işte. Evet, bu çekmeceler boş, neden acaba? Evet, o da böyle. Evet, içinden böyle paralar çıkıyordu mobilya paketinin içine paralar, böyle paralar çıktı. Ben de fırsat mı fırsat dedim, kasayı koydum. Şeyi de koydum. Bu da oraya bir tablo. Şöyle, şöyle azıcık daha yukarı alsak. Ah. Şimdi bunları az daha yukarı alalım. Ah, al. Bir tane tablo. Yok.
Ben bunları ışığın önünde gözükmüyorlar. Geri alalım. Şimdi bunu geri koyalım. Burası yatak odası, perde var. Makyaj malzemeleri var. Cüzdan falan aşağıdaydı zaten. Kısa alalım hatta buraya. Üstünde deneyelim bunları. Hiç denemedim hiçbirini aslında. Hmm. Bu bayağı güzel durdu. Evet, bunlar böyle. Arkadaşlar bunun bir tane daha da darı olan vardı. Ben onu hiç beğenmedim. O yüzden almadım. Şu an bu güzel. Şimdiki telefonu da alalım. Burası güzel. Evet, burada gecelik var. Hatta gecelik verelim. Uyusun. Uyusun, telefonu koyalım. Uyusun. Gece olsun. Evet. Ev böyleydi işte, bu kadar. Burada kek, kurabiye falan var. Burada böyle bir şey. Burada bulaşık makinesi var. Fırın. Bu kadardı. Onun devamını çekeceğim. O zaman da başka bir evi düzenliyor olacağız. Ee, evi de gösterelim de. Hemen. Ay, gece yapmıştık değil mi? Hemen gündüz. Evet, hemen evimizi yerleştirelim. Nereye yerleştirelim? Buraya yerleştirelim. Buraya. Bu evi düzenleyeceğim bir sonraki videoda. Bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İzlerseniz tabii ki de. İzlemezseniz canınız sağ olsun. Ne diyelim artık. Bay bay.